Ne yapacağız?
Yarın erkenden benim bankayla konuşacağız. Benim biraz ikna gücüm vardır orada.
Gerçekten mi?
Şimdi ortaya koyabileceğin, vazgeçebileceğin, ipotekleyebileceğin ne varsa tek tek yaz buraya.
Arabalarım var. 5 milyon eder. Nakde çevirebileceğim bir 4-5 milyon daha var. Can'ın gelecek fonu var. 5 milyon. Kimse bilmiyor.
Emin misin?
Eyşan?
Olmaz. Olmaz Cengiz.
Ben söylüyorum ya.
Cengiz olmaz. Bu konuşma burada bitmiştir.
Al dedim Ezel, al.
Cengiz, bir arkadaşın olarak uyarıyorum seni. Yanlış yapıyorsun.
İstediğin bir şeyi elde etmek için bazen elindeki çok değerli şeylerden vazgeçmen gerekir. Ben bugünlere öyle geldim Ezel.
Deme ya. O kadar emek verdiğin şeyi Kıbrıs Beyaz Yunus Oteli. Gerekirse bir anda silip atarsın yani ha? O zaman sana istediğini vermek gerek.
Nasıl yaptım ama? Nasıl son dakikada attım ama golü?
İnşallah doğru kaleye atmışsındır.
Oğlum sen bilmiyorsun. Beni az kalsın Fenerbahçe küçükleri alıyorlardı. <laughs> Tabii. Altyapıya. Çok pis ayak hareketlerim vardır ha bak. Bak hop neredeyim? Hop buradayım. <laughs>
Cengiz, hayali futbol oynarken hile yapma bari.
Hile yok. Tanrı'nın eli. Ortak. Ben gideyim hemen müjdeyi vereyim Eyşan'a. Hediyeler filan alayım işte. Ne bileyim. Ha. Bugün de o kızla o işi bitiriyorum.
Niye?
Senin yüzünden. Sen basbayağı daha iyi bir adam haline getirdin beni ha.
Sen de beni kötü bir adam yapma da.
Ezel. Ben bugün ne öğrendim biliyor musun? Etrafımda o kadar adam var ama en iyi arkadaşım sensin.
En iyi arkadaşın Ömer değil miydi?
Öyleydi. Evet öyleydi. Ömer çok denedi. Ama beni adam etmeyi beceremedi.
O zaman söz. Onun yapamadıklarını bir bir yapacağım ben.
Ne sanıyorsun be güzelim? Evlenip çoluk çocuğa mı karışacaktık?
Karına mı döneceksin?
<laughs> Kadınlar ya. Nil, ben karımdan hiç gitmemiştim ki ona döneyim.
O da seni benim hissettirdiğim gibi hissettirebiliyor mu? Doğru söyle. Onun yanındayken de benimle olduğun gibi olabiliyor musun?
Nasıl yani?
Güçlü. Her şeyi yapabilir gibi. Acımasız.
Bak güzel bir noktaya değindin. Hayır. Ben bir Eyşan'ın yanında o kadar güçsüzüm ki. Çocuk gibiyim.
O zaman yine bana geleceksin.
Kadınlar. Erkeklerin tek istediği şeyin güç olduğunu zannederler hep, değil mi? Ben Eyşan'dan güçlü olduğum an bırakırım onu.
O zaman neydim ben senin için? Hı? Öyle oyalanacak kadın mı? Konuşmak istemiyorsan, sevişmek istemiyorsan. Ne istiyordun Cengiz benden?
Nasıl anlatsam, uzaklaşmak istiyordum her şeyden. İyi baba olmaktan, iyi eş olmaktan. Hayatta beni kasan her şeyden bir kurtulmak istiyordum. Senle olmak değil, senleyken yalnız kalmak istiyordum. Ama yalnızlık da bir yere kadar beni.
Çok güzel oldu. Senin boynun benim zevkimle çok can yakarız biz. Ha?
Neyi kutluyoruz?
Yeni otelimizi. Sözümü tuttum. Erkek gibi geldim yanına sevgilim.
Şimdi sen kocaman adam mı oldun?
Gören korkar. O kadar.
Şimdi sen benim erkeğim mi oldun? Artık bu evde senin sözün mü geçecek?
Artık bu evin hakimi benim.
Artık her şeyin üstünde misin? Artık her şeye hazır mısın?
Hazırım. Her şeye hazırım Eyşan.
Buna hazır mısın peki? Can senin oğlun değil. Peki buna hazır mısın? Can Ömer'in oğlu.
Niye? Niye söyledin şimdi bunu bana?
Artık erkek olduğuna göre bir erkek gibi kabul et mağlubiyetini diye.
O kadar çok mu nefret ediyorsun benden Eyşan?
Hı hı. Can'ın kılına zarar verirsen hayatını hapiste geçirirsin.
Ne oldu? Bir şey yapmayacak mısın? Bir şey yapsana Cengiz. Böyle duracak mısın? Bir şey söylesene. Erkek olsana biraz.